Tamer Korkmaz, örtbas etmeye çabaladıkça batıyorlar. Tahir Elçi CNN Türk ekranında PKK terör örgütü değildir demişti. Bu sözlerin üzerinden 2 ay bile geçmeden PKK terör örgütü tarafından öldürüldü. Aynı saldırıda 2 polisimiz şehit oldu. KCK Elçi'nin PKK için söylediklerinden dolayı devlet tarafından öldürüldüğü yalanını pişirdi. Tahir Elçi'nin kontra terör eyleminin provokasyonun hedefi olarak seçilmesinin nedeni işte bu sözleridir. Terör örgütünün gazetesi de Terör Partisi HDP'nin başındaki eş genel piyonda Tahir Elçi ve iki polisimizi katledenlerin PKK'lı olduğu gerçeğine gözlerini fal taşı gibi kapatarak kafadan devleti hedef gösterdiler. Cenaze töreninde Elçi'nin tabutuna PKK paçavralarını örttüler. İstedikleri kadar hasır altı çalışsınlar, iftira atsınlar, hakikat ortadadır, bir kere daha fena yakalandılar. Kontra terör eylemleri ve hemen arkasından saldıranların asıl adresini gizlemeye yönelik konforlu iftiralar yeni değil. Son 6 ay içindeki 3 dramatik hadiseyi hatırlayalım. 1. 5 Haziran'da Diyarbakır'daki HDP mitinginde bomba patlatanların PKK'lı olduğu 7 Haziran seçiminden sonra ortaya çıktı. 2. 20 Temmuz'daki Suruç katliamını PKK'nın organize ettiği cezaevindeki bir PKK'lının itirafıyla tescillendi. 3. 1 Kasım seçiminden önce 10 Ekim'de Ankara'daki canlı bomba saldırısının DAEŞ maskeli PKK işi olduğu çok geçmeden anlaşıldı. Diyarbakır Baro Başkanı Elçi'nin hayatını kaybettiği saldırıdan sadece birkaç gün evvelinde HDP'nin eş genel başkanına yönelik bir suikast girişimi olduğu iddia edilmişti. 23 Kasım 2015 tarihli Hürriyet bu iddiayı gerçekten olmuş gibi manşetinden verdi. Başta paraleller olmak üzere PKK destekçisi medya olmayan suikastin üzerine balıklama atladı. HDP'nin yetkilileri bu açıkça bir suikast girişimidir dediler ve dakikasında devleti suçladılar. Hemen ardından ne oldu? Suikast iddiası fos çıktı. Diyarbakır Valiliği Demirtaş'ın makam aracının arka camındaki izle ilgili olarak kriminal incelemede bir ateşli silahın ateş artığına rastlanmamıştır açıklamasını yaptı. Böylelikle terör partisinin oyunu bozuldu. Fos çıkan suikast girişimiyle Elçi'nin öldürüldüğü terör saldırısını aynı kadrajın içinde değerlendirmek gerekiyor. İkisinin de kontra niteliği aşikardır. Sahte suikastin gündeme getirilmesi, Elçi'nin hayatına kasteden terör saldırısının bir nevi işaret fişeği habercisiydi. Tahir Elçi'nin öldürüldüğü iki polisimizin şehit edildiği saldırıdan sonra olay yerinde inceleme yapan Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısının öncülüğündeki heyete hem de iki kez PKK'lı teröristlerce ateş açıldı. Yani PKK terör örgütünün olayla ilgili delillerin yani mermi çekirdeğinin bulunmasını istemediği açıktır. Bunu engellemek için peş peşe saldırmıştır. Bir yandan bunlar olurken diğer yandan terör partisinin sözcüleri bu bir siyasi cinayettir yollu açıklamalar yaparak terör saldırısının adresini örtbas etmeye gayret gösteriyorlar.
Devlete, hükümete, saraya bühtanda bulunuyorlar. Sadece PKK'nın gazetesi değil, Amerikancı Cumhuriyet'te, paralel medyada aynı psikolojik harekatı icra ediyorlar. Mesela Dink gibi önce hedefe konuldu, sonra katledildi başlığı. Her iki kanlı saldırının fotoğrafları yan yana kullanılmak suretiyle CIA ve Mossad'ın yandaşı olan paralel medyada atıldı. Böylelikle PKK terör örgütünü himaye etmeye yeltendiler. PKK'ya kol kanat geren paralel medya aynı saldırıda iki polisimizin yine PKK'lı teröristlerin kurşunlarıyla şehit olduğu gerçeğini aklınca yok saymaya çalıştı. Madem Hrant Dink suikasti bahsini açtılar, paralel yapıya mensup emniyetçilerin bu suikastteki rollerini çoktan gün ışığına çıktığını hatırlayalım. Devamının da geleceği anlaşılıyor. Böylesi durumlarda turbun büyüğü heybede diyoruz. Paralel medyanın Dink suikastiyle yüzleşebilmesi mi? Asla mümkün değil. Bunca zamandır taammüden farklı adresler vererek hedef şaşırtmışlardı. Buna mukabil kazıldıkça suikastin arkasından neler çıktığı ayan beyan görüldü. Hrant Dink suikasti ile ilgili her bir yeni gelişme paralel suç örgütünü işaret ediyor. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.